Naterna'ya hoş geldiniz. Hitman 3 final bölümündeyiz. Keyifli seyirler. Ne yapıyorsun lan?
How did you know?
Your deal. That kind of power always comes with a price. What's yours?
I think you know. I am sorry.
Diyorsun.
This is a necessary evil.
What have you done?
Ne yapıyor?
Ether brand neurotoxin transfers by touch. See, Edwards learns by his mistakes, 47. And as you've clearly demonstrated, brute force is futile. It had to be me. It was the only way.
Oo, ölüyoruz lan.
To get this close?
My family. I know what you did. After all these years, I finally know.
I am sorry.
You didn't have a choice. I did. Providence used you, but I'm no better. All I saw was a blank slate, a weapon to wield. I told myself it was what you needed, but people aren't meant to be controlled. This is a kindness. Goodbye, Agent.
Öldük mü? Bu kadar mıydı yani? Ajan 47 kolay kolay ölmez ya. Ayağa kalk ulan. Dokunulmaz görevi. Bakalım neymiş. Görev olduğuna göre ölmedik yani. Hastanedeyiz. Veya başka bir yer, bilmiyorum nereyse. Bizi bir yerde tutuyorlar gibi özel olarak. Bak bu bölümü çok hızlı oynayacağım, tamam mı? Tak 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 tak. Bak bu bir. Bu bir. Üst değiş, üst değiş, üst değiş. Bunu al. Aç bunu. Uyum sağlama yok. Tak.
You gotta be kidding.
Hey, what the hell are you doing? You're gonna regret this!
Sana ne, gel lan gel. Hı. Kıralım boynunu. Asker olalım. Herkes haddini bilecek lan bundan sonra.
Bir de açamıyoruz. Şifre ne olabilir? 1979 kesin. 10 9 79. Of course. Levyeyi al. Burayı kır. Aa, trendeyiz. Küçük bir kontrol yaptım bir şey, pardon. Burayı açamıyoruz ya. Levyeyi keşke alsaydık. Maşallah. Kaç kişi var oğlum orada? Bu buraya mı takılıyor?
Last time I saw weather like this, I was doing extreme conditions training near the army base in Patton. Petawawa? <laughs> None of you. Shit. Contact! Fire! Fire! I'm reloading! Just give me a sec!
Bu kadar. Topla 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 topla. Ne var ne yok, ne var ne yok, topla. Ver levyeyi de ver. Topla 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 topla. Mermilerimize bakalım, yeterli.
That was. I need backup.
Tamam, bu da güzel oldu. Go. Ajan 47'yi sinirlendirmeyecektiniz oğlum. Bak bu adam çıldırınca böyle oluyor işte. Biz nereye gidiyoruz? Bana pompalıyı versene. Şu pompalının tadına bir bakalım. Aha, susturucu ürettik vallahi. Kendi kendine. <laughs> Oha. Sprey boyadan mı üretti? Ne yaptı? İşte bu kadar yaratıcı olmak lazım. Bakalım çalışıyor mu? Vallahi mükemmel çalışıyor. Şu kılık da değiştirelim. Bir kaskımız olur bak ne güzel. Adam ölürken ne saçma sesler çıkardı lan. Son bir mermim var.
Hey, soldier boy. Oh, God! That stings! Ah!
Sabun ister misin kafana?
Come on! Shoot that white you son!
Uyuyor musun lan? Görevde uyunur mu lan? Güzel. Oy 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 oy. Ne diyorsun ya? Ne yapacağız?
Pompalıyı bırakmam lazım. Sizce pompalı mı bu mu? Ya da her ikisi birden, dur. Bak önümüzde adamlar var. Bunu buraya bırakalım. İnanılmaz fazla ses var. Benim sesim geliyor mu bilmiyorum. Öncelikle ölmüyor lan bu. Dur, ne yapacağımı biliyorum. Ben ne yapacağımı bilirim, bekle sen. Çok iyiyiz. Al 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 al, topla topla topla. Topla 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 topla. Kaç.
Hey, not here. Shit! Need assistance.
Artık göreyim.
No! Over there! Flush him out!
Gelsinler bir buraya doğru.
Oh, shit. I need some help over here, pronto!
Başka tornavidamız var.
Oh my God!
Aa, tornavida tek atıyormuş be.
I need a first. He has no more ammo!
Ne verdiyse tara. Ölmüyorlar ya, kafayı yiyeceğim.
Tamam, bence güzel geçtik.
Excuse
Bunu al. Aç burayı. Açılmıyor lan. Gel sen aç bari kapıyı, ben açamıyorum reis. Aç bakayım kapıyı. Aç. Buradayım. Aa, açtı. Surprise. Ver bakayım şunu. Siz burada ne işler çeviriyorsunuz, ben anlamadım sizi. Ha, kırmızıya yaklaşacağız. Son bir mermim kaldı. Onu da buna kullanırsak tamam. Ayıralım. Ölmüyor lan bu. Kurşun geçirmez camlar tabi. Aha bu adam.
I don't suppose there's any point calling for help.
No.
Seems I brought this on myself.
Öleceksin zaten.
Well played, Miss Burnwood. Do you really think she'll be able to resist all that power? This is not how people work.
She rejects the power, not the responsibility.
<laughs> A noble idea. But please join me in the real world. I trust you already know what this is.
O ne?
Why not simply take it? Embrace who you were always meant to be.
Alıp ona batır tak.
No, never again.
Ne lan o?
Well, I had to try. Go on then. Do your thing. At least I die knowing who I am.
Ha, sen şırıngayla mı ölmek istiyorsun?
Nasıl öldürsek ki seni? Böyle şırıngayla mı ölsek yoksa arkandan gelip batırsam mı? Ben sırf böyle ölmek istediğin için seni böyle öldüreceğim. Şerefsiz herif. Bütün mermileri sana boşaltacağım. Yüzün tanınamaz hale gelsin. Biraz daha. Harika. Başka silahımız kaldı mı? Başka silahımız var mı? Böyle fırlatalım. Şırıngamızı yapamıyoruz, olsun. Ve seni atıyoruz. Artık kim bulursa seni kardeşim. Ve Hitman 3'ümüzün de bu şekilde sonuna geldik galiba. Bakalım.
The string of resignations at the top level of international finance continues as Milton Fitzpatrick CEO Alexander Fannin joins the president of Hamson Oil, Quantum Leap founder Tim Quinn, and plenty of others who have stepped down over the course of a single month, citing This mysterious trend stoked by
Neyi yaktı bu şimdi? Bir yıl sonra.
It's been a long time, Agent 47.
Sen beni öldürmeye çalıştın. Sen ne anlatıyorsun?
That's not who I am anymore. The pact is done. The past, dead.
Ajan 47 kötü işleri bırakmamış gibi ha. Birini mi öldürmeye geldi yine, ne yaptı?
And yet, here you are.
I choose this path because I can. There will always be people like them. So there will always be people like us.
No one is untouchable.
It's good to be back.
Bir yıl ara verip geri dönmüş anladığım kadarıyla ve Hitman 3 bitiyor. Değil mi? Bitti. Evet. Güzel bir seriydi. Bence oynaması çok zevkliydi oyunu. Kaç bölüm sürdü? 5 olsa gerek değil mi? Aynen 5 bölüm sürdü. İlk bölümler biraz zorlanıyorduk oyun oynamakta. Yani Hitman oynamakta. Ama gitgide alışınca oyun çok basit gelmeye başlıyor tabii. Ama basit gelmesine rağmen ben gerçekten çok keyif aldım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bütün seriyi izleyenler teşekkür ediyorum. Bu bölümü izleyenler sizlere de teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Görüşmek üzere.